Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Yeni bir oyundan hepinize merhaba arkadaşlar. Gün batımında e, Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio iki bin yirmi model aracımızla beraberiz. Şöyle gün batımında kırk beş derece açıyla fotoğrafçı gözüyle şöyle baktığınız zaman detayları çok güzel belli oluyor. Çizgileri belli oluyor aracın. Çok sevdiğim bir araç. Şu bu biraz eklentili bir araç. Orijinal sesi çok güzel bu arabanın. Ama bu da çok bayağı iyi olduğu için aldım. Detayları çok güzel. Far detayları olsun. Şuradaki karbon çizgiler yani orijinal gibi, şu kıvrım şeyleri, tamponun kıvrımları vesaireleri harika. Arkada radyatör görünüyor. Bu lastikler Michelin Pilot Sport. Şöyle stopları var. Bunun şeylerinde fonksiyon tuşlarında bir şey var mıymış? Hiç bakmadım. Evet, kapılar var. Arka kapılar var. Motor detayı nasılmış? Pardon. Neyse, yürüyelim. Çok güzel bir araba, zevkli bir araba. E S P'miz kapalı. İçine daha sonra bakarız. Vites sonlarında böyle yani tam gaza abanınca vites sonlarında enteresan bir durumu var. Şöyle göreceksiniz, bakın sabit kalıyor devir. Belli bir güçten sonra ilerlemeye başlıyor. Şimdi gördüğünüz gibi mesela ilk abandığınızda oluyor. Daha net az sonra göstereceğim. Sağlam da gidiyor. üç yüz kırk şu an. beş bin beş yüz devir. Virajların çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biraz araba kayıyor.
Evet, dengesiz biraz. Bakın şu anda sabitte kaldı ama ilerlemeye devam ediyor. Şimdi gazı bırakacağım, tekrar basacağım. Gördünüz mü? Şeyden sonra bırakıp çektikten sonra beş bin devire düştü. Aynı hızdan yürümeye devam etti. Bakın bunda da bak dörtte de aynı. Bak. Bu elektronik bir olayın bir adı vardı ama unuttum onu şimdi ne olduğunu. Bilen varsa yazabilir. Bakın. dörtte şimdi olacak. altı bin beş yüz yürüyor. Tekrar altı bine döndü. İleri doğru gitmeye başladı. Şimdi biraz içinden oynayalım. Hatta iç detaylarına da bakalım yani. Bu arada hızlanış falan zevkli bir araba. Güzel yani. Yol tutuşu biraz daha iyi olsaymış tatlı olurmuş. Gaz çektim, tekrar bastım. Enteresan bir araba. Ah be, oradan kurtaramadık.
Tünelden çıkayım. Düzlükte makas atmaya başlayacağım. Kaza oldu. Çok fena vurduk var ya. Şimdi yol tuşunu anlayacaksınız. Bakın ne kadar dengesiz ve açıyor kendini. Çok açıyor araba. Geçer. Rahat geçer. üç yüz elliyi gördük. Bu imkansız bir geçişti de son anda böyle bir hamle yapayım dedim yani. Bu arabayı ilk Forza Horizon beşte kullanmıştım. Orada da ses çok güzeldi stokta. Söylerken biraz garip oldu. Zengin muhabbeti gibi bu arabayı ilk çıktığında şurada kullanmıştım, işte Berlin'de kullanmıştım falan. Öyle bir dünya yok yani. Biz oyundan oyuna. Bu oyunda kullanmadıysak başka oyunda kullanmışızdır yani.
İşte frende bile böyle sapıtabiliyor. Ama güzel. Yani zevkli. Zorluğu da zevkli yani. Ben buraya girince nedense gelen geçen, bak gelecek şimdi bir tane daha geliyor. Neyse arkadaşlar, bu aracımız da böyleydi. Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio sevdiğim bir araç. Bunu da paylaşmak istedim. Ee, şu adam da çok güzel araç modluyor. Şu Passion P diye bir herif var. Passion P Tunnel falan şeyi var. Normalde Tunnel'da yazıyor bazen açıklarında. Açıklamalarında hatta şu da yazıyor. Şu P R V V Y. Şunu da yazıyor. Bu adamın modlarını gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hepsi çok kaliteli. Bu da çok zevkli olmuş. Tavsiye ederim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, bin aboneye az kaldı. Şu bini bir aşalım Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.